Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyun Konuk kanalında ben Hüseyin. Bugün sizlerle beraber Galatasaray kariyerinin 15. bölümüyle karşınızdayım. Kayserispor Galatasaray niye 16 yazıyor da? Demin bir video çektim. Çekerken videoyu kaydetmemiş. Yeterli depolama alanı yok dedi. Videoyu iptal etti. O yüzden videonun yarısı var. Bir yarısı yok. Alanyaspor maçının. O yüzden sizlerden kusura bakmayın. Özür diliyorum sizlerden. Kayseri Galatasaray mücadelesiyle devam ediyoruz 15. bölümden. Orada anlattıklarımı mecbur yine burada sil baştan anlatmak zorundayım. Niye Galatasaray kariyerleri az gelmeye başladı? Bunun şeyini konuşmak istiyorum sizlerle. Çünkü haftanın maçlarını da artık bildiğiniz üzere yapmaya başladık. Şampiyonlar Ligi, derbi, onlar da çekmeye başladık. Çünkü sizlerden büyük ilgi görüyor maçlar, videolar. 1, 2. Galatasaray kariyerleri, bunlar da gerçekten çok ilgi gören, izlenen videolarımız. 3. Artık bildiğiniz gibi yeni hikayeli oyunlar başladı. Onun çekimi var. Ondan sonra başka oyunlar da başladı. Karantina oyunu. Onun çekimi de var. Yani 4 tane video, 4 tane oyun. Osimhen olacak. O yüzden gerçekten yetişemiyorum artık. Hani elimden geldiğince sizlere de kaliteli videolar, kaliteli içerikler sunmaya çalışıyorum. Yani öyle sil baştan, baştan sağma iş yapmayı ben sevmem. Benim huyum değildir. O yüzden olacaksa en iyisi olacak. Olmayacaksa, en iyisi olmayacaksa o benim için olmayacak. O yüzden şöyle ortamızı açalım. Osman vursun 1-0. Olmadı. Leroy Sané. Leroy Sané. Olacak biri. Olacaksa dediğim gibi en iyisi olmak zorunda. Olmayacaksa en iyisi ben o videoyu siler atarım. İsterse milyon izlenecek video olsun, siler atarım. Sizlere layık olmayan bir videoyu sizlerin karşısına ben çıkarmam, çıkaramam. Çıkarmam, çıkaramam. O yüzden şu golü artık atalım. Ne olacakmışsın ya. O yüzden bu seriler artık hafif hafif azaldığını görüyorsunuzdur siz de. Sizlerden o yüzden özür diliyorum. Bu konu hakkında saat 9'da kalkıyorum. Bu bölümleri çekiyorum. Leroy Sané, İlkay. Oyun oynarken de konuşmak gerçekten zor oluyor. Sana, sana. Top 90'dan döndü.
Saat 9'da kalkıyorum. 3 tane videoyu saat 12'ye kadar çekiyorum. 12'den sonra montajlıyorum. Sizlere 12, 1.30, 2 arası, 3 arası işte atıyorum. Ondan sonra siz o <laughs> videoları izlerken ben tekrardan yarının videolarını çekmeye başlıyorum. Böyle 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 değirmeni döndürmeye başladık. Bunu buldum. En kolay yöntem gerçekten bunu buldum. Yoksa işin içinden çıkamayacağız. Her gün her gün video olmaz, olamaz. Çünkü yetişemem. Yetişmenin imkan ihtimali yok. Çünkü artık izlenmelerimiz de yükseldi, yükselmeye başladı. O yüzden sizlere karşı, her bir kişinize karşı sorumluluğum var benim. Şu golü bir atalım. Osimhen çizgiden çıktı ya. 100'e yaklaştık artık izlenmelerimiz. 100 kişiye, yani teker teker 100 kişiye hitap etmem lazım benim. 100 kişiye de eğlendirmem, 100 kişinin de yüzünü güldürmem lazım. Eğer güldüremezsem ben bu işi yapmam, yapmam da. Demek ki yapamıyorum demektir. Sizlerden helallik isterim. Kanalı kapatır giderim. Ama 100 kişinin de yüzünü güldürmeyi başarmam lazım. Bu benim işim. Osimhen artık at şunu Osimhen ya. Artık at şunu Osimhen ya. Artık at ya. Dakika 41 ya. Tek kale oynuyoruz ya. Zaten Alanya maçında da cihaz hata verdi. Mecbur maçtan çıkmak zorunda kaldım. 3-0 hükmen mağlup sayıldı. Osimhen'le 1-0 öndeyiz. Opoku, Jakobs, Barış Alper Yılmaz, Lemina, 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 Lemina. Çok etkisiz bir vuruş Mario Lemina'dan. O yüzden sizlerden hakkınızı helal etmenizi istiyorum. Özür diliyorum. Bundan sonra elimden geldiğince sizlere videolar çekmeye devam edeceğim. Sizlerin sevdiği videoları, izlenecek videolar çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Öbür serilerimiz de devam edecek tabii ki. Onların sözünü de vereyim. Her gün video atmaya çalışıyorum. Aktif olmaya çalışıyorum. YouTube'da her gün bir video, her gün bir video. Olmadı her gün iki video. Bazen günlük iki video atıyoruz. Bazen bir video atıyoruz. 3 video attığımız zamanlar da vardı ilk başta. Hatırlayanlar vardı. İlk abonelerimiz. İlk başta biz 3 videoya başladık. Her gün 3 video atıyorduk. Her gün 3 video. Artık yetişemedik. Yetişemedim yani daha doğrusu. Neyse maçımıza dönelim. Sizden de başını ağrıttım. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Carlos Mane. Carlos Mane.
Furkan. Furkan Jakobs. Davinson uzaklaştırdı topu. İyi de uzaklaştırdı Leroy Sané. Mario Lemina. Hoca! Ya hoca ya. Adamın ayağına vuruyor ya. Eğer benim hakkımda sormak istediğin sorular varsa sorabilirsiniz. Onun da videosunu yaparız. Soru cevap videosu. İsterseniz eğer. Bu adam kimdir? Hüseyin Günler kimdir? Nerelidir? Ne yapıyordur? Memleketi neredir? Eğer bunları merak ediyorsanız söyleyin, onun da videosunu yaparız. Joao Mendes, Joao Mendes içeriye. Ya Uğurcan alma onu da ya. Her topu içeri alma ya. Furkan Soyalp'la Kayserispor öne geçiyor. Ulan Uğurcan, ulan Uğurcan. Bildim o adamın oraya atacağını da seni çıkardım. Al o topu artık. Al o topu. Sonra neyse moral bozmak yok, can sıkmak yok. Burada muhakkak puan almamız lazım. Lemina. Osimhen. Barış Alper Yılmaz. Barış içeriye. Osimhen. Osimhen. Barış. Arkadaş bir seyahatten çıkıyor. Bir soldan çıkıyor. Arkadaş ya. Şuna bak ya. Neyse biz de oyuncu değişikliklerine gidelim. Dakika 68. Çift forvete döneceğiz. Sané çıksın. Ahmet Kutucu girsin. Ne iş yapacak bilmiyorum da girsin. Yine Şalay gir. Aa, Yunus girsin Yunus. Ondan sonra Berkan'ı koyalım. Ondan sonra çift forvet dedik ki Icardi'yi koyalım. İlkay şöyle alalım. Ondan sonra koyacak kimse yok. Güzel. Tamam. Devam. Çift forvetle devam. Hadi bakalım. Değişikliklerle Yusuf anamıza yazdıracağız artık. Hops. Orada adamımız yere düştü hiç. Avantaj bile. Ronald Şalay. İlkay. İlkay defanstan döndü. Furkan Soyalp. Yunus kesti orada ama Abdülkerim. Hadi Apo, hadi Apo, aldın onu. Berkan Kutlu. Uğurcan. Jakobs. Şalay. Icardi. Osimhen. Haydi Yunus artık. Haydi Yunus. Yunus. Yunus yeni girdin. Yunus Akgün. Yunus Akgün'le Galatasaray öne geçiyor. Kayserispor 1, Galatasaray 2, gol Yunus Akgün dakika 82. Adama böyle suyu içittirirler. Adama böyle suyu içittirirler. Geriden gelip şampiyon olacağız. Geriden gelip şampiyonluk koltuğuna oturacağız. Bekle bizi Fenerbahçe, geliyoruz. Bekle Fenerbahçe, geliyoruz.
Number 9.
Haydi Cimbom haydi.
Coming on the Number 7.
Durmak yok haydi. İlkay. Yunus.
Number 22.
Icardi'ye, Icardi'ye gelse, Icardi'ye gelse gol. Aşkın olayım diyeceğiz ama gelmiyor. Furkan Soyalp. Singo bomboş. Jakobs, Jakobs, koş, Jakobs. Aman. Ya bu İndir piç kim ya? Kim bu adam ya? Ne orada kaç kişisiniz ya? Ya kaç kişisiniz orada ya? Bak. Ora bomboş. Bak. Arkadaş ya. Osimhen. Berkan. Icardi. Osimhen, Icardi. Hadi Icardi, hadi Icardi. Apo indir, Apo indir. Yunus. Yapma, yapma, yapma. İndir ya, gerekirse indir. Gerekirse indir. Elimizdeki maçı ver. İnanılır gibi değil ya. Lan Uğurcan bir topu daha tut ya Uğurcan. Bir topu da tut Uğurcan ya. Bir topu tut artık ya. Allah bir sonraki maç Günay'ı oynatacağım ben ya. Ya böyle bir şey yok ya. Ya böyle bir şey yok ya. Arkadaş ya. 3 2 birden 3-2 ne ya? Neyse arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.